Merhaba, Kerime Ergin. Bugün size küçük bir nefes tekniğinden bahsetmek istiyorum. Yeni başlayanlar için uygulaması kolay bir tekniktir. İsmi 4x4 nefesi, kartal nefesi olarak da başka yerlerde bulabilirsiniz. Farklı farklı isimler altında sunulabilir bu nefes çalışması. Peki nasıl yapacağız bu çalışmayı? Kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği bir konum seçeceksiniz. Bedeninizi uçak moduna alacaksınız. Kendinizi uçak moduna alacaksınız. Çünkü insanlar sizi gelip rahatsız etmesinler diye. Burundan alıp burundan verilecek. 3 dakikayla başlanabilir gün içerisinde ve temizlik yapılacak olan bir çalışmadır. Aynı zamanda ağrı ve acıları da giderme konusunda uygulanabilecek bir nefes tekniğidir. Peki nefes tekniği nasıl yapacağız o zaman? Kendimizi rahat bir konuma çektik. Öncelikle bedenimizi, omurgayı dik pozisyonuna getirdik ve burnumuzdan önce ciğerlerdeki havayı boşaltacağız. 4 sayana kadar. Buradaki kural o, sayı ile hareket etmiş olmamız, bir ritimle hareket etmiş olmamız. 4 sayana kadar burundan vereceğimiz nefesi verdikten sonra da tekrar 4 sayacağız. Bir boşluk oluşacak orada. O boşluk oluşturmadan sonra tekrar dörtlü sayıda yeniden bir nefes alacağız. Yine burundan. Dörtlü sayıda nefes aldıktan sonra ikinci bir durma işlemi yapacağız. Yine 4 sayılık bir durma işlemini yaptıktan sonra kendimizi temizlenmiş, arındırmış, rahatlamış bir kişi olarak topluma <laughs> yeniden sunacağız.